Başkanımızın çağrısına bütün çalışanlarımız katılıyor. Ee, Kızılay'la ortak bir program yaptık. Yüreğimiz yanıyor ee, ama bunu atlatacak güçteyiz. Bütün e, olanaklarımızla bölgeye destek olmaya devam ediyoruz. Kan hayat kurtarır diyoruz. Daha önce de bu çalışmaları çalışanlarımız çok destek vermişti. Yine aynı şekilde e, Kızılay'la birlikte alanda olmaya devam edeceğiz.
Tüm İzmir özelinde Büyükşehir Belediyesi bu anlamda inanılmaz destek verdiler bizlere. Şu an e, stoklarımız tamamen durmuş, dolmuş durumda. Aldığımız kanlar İzmirlilerin desteğiyle beraber yüzde bin artmış durumda. İzmir'deki tüm hayırsever vatandaşlarımıza şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bizim ihtiyacımız süreklilik arz eden ancak profesyonel bir şekilde yürütülmesi gereken bir ihtiyaç. Bir ay sonra da kırk gün sonra da depremden çıkan insanların operasyonları, ameliyatları devam edecek. Dolayısıyla biz kanı alıp yerimize oturamıyoruz. Her gün belli sayıda alıp bunu tüm zamana yaymak gibi bir zorunluluğumuz var. Dolayısıyla lütfen kan bağışı için acele etmesinler. Bizim ihtiyacımız uzun süre devam edecek. Belki bir ay sonra, belki iki hafta sonra. Lütfen ekiplerimizi ziyaret etsinler, buyursunlar, kan bağışlarını versinler ki bizler de bu işi sürdürülebilir halde ve deprem bölgesine kanalize edebilir halde e, yönetebilelim ve oradaki depreme burada kan bağışlayan iyi yürekli İzmirlilerin kanını, canını ulaştırabilelim.
Ülkemizin başına gelen bu felaketten sonra Türk Kızılay'ı ile e, İzmir Büyükşehir Belediyesi arasındaki bu organizasyonda biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sayın Başkanımız Tunç Soyer'in e, çağrısıyla da biz burada tüm personel olarak kan verip destek sağlama çalışması içerisinde olmak istedik.
Ülkemizin felaketinden dolayı oradaki vatandaşlarımıza e, bir nebze olsun onların e, kan ihtiyaçlarını karşılamak için Her zaman desteğe hazırım yani.
Bir belediye personeli olarak hani elimden ne geliyorsa yapmak adına e, oradaki insanların hayatı olduğu için koşuyoruz. Koşmaya da devam edeceğiz. E, hangi ilde, hangi bölgede olduğumuz aslında bizim için çok şey yapmıyor. E, yani orada kurtulan bir canı e, gördüğümüz andaki hissettiğimiz şeyin e, duygunun tarifi yok. Hani günlerdir gözümüz yaşlı, e, sürekli elimizden ne geliyor bunu yapma çabası içerisindeyiz.
Yani en azından gidemiyorsak buradan destek olabilmek için küçük de olsa bir yardımımız dokunsun insanlara. Bu yüzden buradayız.
Yani İzmir depremini de ben yaşadım. Çok zor bir şey. Buradan bir şey yapmak için uğraşıyoruz. Ufacık bir yardımımız olsa bile mutlu oluyoruz.
Duydum zaten, kahroldum. Sabah kadar yatamadım. Gitmek istedim. Çocuklarım olduğu için bırakıp gidemedim. Ama işte e, kan bağışı yaparak ve dua ederek, erzak yardımı göndererek yardımcı olmaya çalışıyorum inşallah.